Kızın en yakın arkadaşı bugün evlendi. Kız düğünü durdurmak için oraya koştu. Misafirler kızın damadın eski sevgilisi olduğunu sandılar. Ama o damadı itti ve arkadaşına sarıldı. Damat kardeşinden yardım istedi. Meğerse ikisi kızın arkadaşıyla sonsuza kadar birlikte kalabilmesi için yirmi yıl boyunca beraber yaşamışlardı. Bunun üzerine kız damadın kardeşiyle evlenmeye karar verdi. Onun yanına gidip bayılmış gibi yaptı. Uyandığında adam onu dışarı attı. Ertesi gün kız kendi yaptığı bir pastayı getirdi. Ama adam yine de onu görmezden geldi. Kız bu fırsatı kullanarak adamın tesbihlerini aldı. Daha sonra arkadaşıyla yemeğe gitti. Arkadaşı zengin ailenin kurallarının çok katı olduğunu ve o gün aile toplantısı da olduğunu söyledi. Kız onunla geri dönmeye karar verdi. Vardıkları anda akrabalar arkadaşına geç kaldığı için kızdılar. Kız hemen arkadaşını savundu. Tam o anda arkadaşının kayınvalidesi içeri girdi. Akrabalar önce şikayet ederek kendilerine eziyet edildiğini söylediler. Arkadaşı ise geç kalma sebebini açıkladı. Kayınvalide gönüllerini almak için değerli bir bilezik çıkardı. Akrabalar ise kızın aileden olmadığını, bu yüzden burada kalamayacağını söylediler. O sırada adam onu kendisinin getirdiğini söyledi. Adamın kızı çekip götürdüğünü gören kayınvalide çok sevindi. Çünkü bu adamın bir kadınla ilk kez yakınlık kurmasıydı ve onun bir gelin daha kazanacağını düşündü. Kız bileziği adamla pazarlık etmek için kullandı. Ondan bir ay boyunca sevgilisiymiş gibi davranmasını istedi. Meğer ailesi onu zengin bir mirasçıyla evlenmeye zorluyordu ve yalnızca adamın kimliği onları durdurabilirdi. Bunu duyunca adam arkasını dönüp gitti ama kız pes etmedi. Adamı kendisine aşık edeceğine yemin etti. Daha sonra adamın geceleri bir barda piyano çaldığını öğrendi ve orada onunla görüşmeye hazırlandı. Beklenmedik bir şekilde nişanlısı da ortaya çıktı. Kız kendini adamın kollarına attı ve ondan yardım etmesini yalvardı. Adam onu eve götürdü. Ertesi gün kız uyandığında adamın iş seyahatine çıktığını gördü. O sırada duvarda bir kadının tablosunu fark etti. Kız tabloyu çok tanıdık buldu. Ancak tablodaki kişinin aslında kendisi olduğu